Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün saatte Minecraft'ta ailece gizli geçit kapışması yapıyoruz. Hadi bakalım o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane bölümümüz var. Ve gördüğünüz gibi buralarda paravanımız var arkadaşlar. Bu paravanlar kalkacak ve gizli geçidimizi yapacağız. Fakir 1 dakikalık gizli geçit yapacak. Yağmur 5 dakikalık gizli geçit yapacak. Ben ise 10 dakikalık gizli geçit yapacağım. O zaman arkadaşlar gizli geçitlerimizi yapmaya doğru videoya geçelim. Ulan var ya bugün sizi mahvedeceğim ya. Yağmur sen 5 dakikalık yapacaksın, Fakir sen de 1 dakikalık.
Ya başlarım öyle işi, niye bir dakikalıkmış abi? Ben niye bir dakikalık yapıyorum? Allah Allah ya.
Ya fakir yapacak bir şey yok kardeşim, öyle belirlendi işte, ne ağlayıp duruyorsun be?
Ulan bir dakika bir dakikadır. Bir dakikada öyle bir gizli geçit yapacağım ki kafaları bozacaksın oğlum.
Göreceğiz orasını, göreceğiz fakir. Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman gizli geçitlerimizi yapalım. Bakalım neler çıkacak ortaya, felaket şeyler olacak. O zaman paravanlarımız kalksın abi artık. Şunu da şöyle kaldıralım arkadaşlar. Hoppala, paravanlar gördüğünüz gibi kalktı. Yağmur kolay gelsin.
Aşkım ya ben var ya 5 dakikada öyle bir gizli geçit yaparım ki hepinizi yenerim vallahi, ben size söyleyeyim ya.
Vallahi orasını bilemem. En güzel gizli geçidi yapan 10.000 TL'nin sahibi olur. Ulan arkadaşlar neler olacak çok merak ediyorum vallahi billahi ya.
Ulan bir dakika ne ya? Bana yeter mi be? Birader neyse sen başlat o zaman.
Tamam kardeşim, süren başlıyor. 3, 2, 1 başladı.
Aha başladı arkadaşlar. Hemen gizli geçidimizi yapmaya başlayalım deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi böyle bir tane kapı yapıyorum ve burası böyle açılacak. Ondan sonracığıma buraya böyle bir tane gördüğünüz gibi cam koyuyorum. Ulan var ya felaket olacak ya, dur. Şimdi buradan aşağı böyle bir tane merdiven iniyorum arkadaşlar. Tamamdır. Hop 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 şöyle. Hadi bismillah. Tamam. Sonracığım arkadaşlar bir tane daha inelim. Lan oğlum hızlı bitecek lan sürem. Hızlı ol hızlı ol. Aman Allah. Aman. Şöyle şöyle tamamdır. Hop hop hop. Şuradan şurayı şöyle hop siliyorum arkadaşlar. Tamamdır. Gördüğünüz gibi şu anda gizli geçidimiz neredeyse hazır arkadaşlar. Heh, içine hemen yapalım. Şurayı şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde böyle yapıyorum. Şöyle hop tamamdır. Evet. Buraları da gördüğünüz gibi hop şöyle taştan yapalım. Lan oğlum şurayı da şöyle yapayım dur. Heh, şöyle hop tamamdır. Arkadaşlar hızlı olmam lazım ya. Kaybedeceğim yoksa var ya. Birader az kaldı değil mi? Gitti sayılır.
Fakir son 10 saniye falan kaldı, hızlı.
Eyvah eyvah, şunu şöyle koy, bunu şöyle koy. Tamam, ondan sonra bir tane şuraya, bir tane bundan koy, bir tane bundan koy, sandık koy şuraya, bir tane de yatak koy şuraya. Hop hadi Allah, şunu da şuraya koydum, bir tane de saat. Allah lan oğlum yapamadım yapamadım, tamam.
Fakir süren doldu kardeşim, çık artık oradan, çık.
Lan oğlum böyle mi oldu ya? Neyse fena değil. Allah güzel arkadaşlar, bence güzel.
Evet arkadaşlar şu anda fakirin gizli geçidi hazır. Bakalım nasıl yaptı arkadaşlar, ama şimdi Yağmur'u bekleyeceğiz.
Ay arkadaşlar öyle bir gizli geçit yapacağım ki kafaları bozacaksınız ya. Gerçekten çok güzel yapacağım, göreceksin. Fakir seni mahvettim oğlum.
Göreceğiz bakalım Yağmur.
Hadi bakalım görelim bakalım kim daha iyi yapıyormuş ya.
O zaman 10, 9, 8.
Ay başlıyor başlıyor başladı galiba. Tamam ben de başlayabilirim artık. Bence Bakın arkadaşlar, benim gizli geçidim böyle olacak. Şimdi buraya bir tane ağaç dikiyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bunun içine bir tane delik açalım arkadaşlar şöyle. Hop tamam. Şuradan gelecek şekilde tamamdır arkadaşlar buraya. Evet arkadaşlar, buraya bunu koyduktan sonra gördüğünüz gibi burada bir tane böyle kapı oluyor arkadaşlar. Bu kapı gizli geçide doğru inecek şöyle, tamamdır. Hemen şöyle buraya merdivenlerimizi koyalım arkadaşlar. Tabi ondan önce burayı şöyle güzel bir iniş yapacağım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle şöyle hop hop tamam. Gördüğünüz gibi bu şekilde demirden yapacağım burayı. Tamamdır arkadaşlar. Bence var ya çok güzel oldu ya. Tamam şöyle şöyle hadi şöyle lan oğlum biraz hızlı olmam lazım ya. Heh, şöyle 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 tamam. Buradan gördüğünüz gibi böyle iniyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Hemen şurayı da şöyle açalım. Şuradan şöyle yapacağız. Tamam. Şöyle hop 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 tamamdır arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi gizli geçidim oluyor sayılır. Hop şuradan şöyle yaptık mıydı? Şöyle tamam. Şuradan şöyle gidelim birazcık da. Evet şu an burayı gördüğünüz gibi set 0 yapıyorum ve böyle. Şimdi buranın içini tekrardan şu şekilde komutlar bu arada arkadaşlar serbest. Gördüğünüz gibi bu şekilde komutlarla burayı yapabiliyorum. Burayı da gördüğünüz gibi şu şekilde yapacağım. Şöyle hop tamamdır. Şu anda burası da hazır arkadaşlar. Şurayı da şöyle yaptık mıydı? Bir dakika şöyle yapalım. Hop tamam. Allah yazamadım ya. Buraya bir tane böyle güzel bir televizyon koyuyorum. Buraya da gördüğünüz gibi böyle iki tane, hatta bir tane koysak daha güzel olur arkadaşlar galiba. Tamamdır. Evet buraya da şöyle gördüğünüz gibi birkaç tane şöyle bookshelf koyacağım arkadaşlar. Yani bu ne oluyor? Kitaplık oluyor. Ben kitap okumayı çok severim arkadaşlar. Tamamdır. Buraya da bunu koydum. Evet gördüğünüz gibi burayı da hızlı bir şekilde arkadaşlar böyle güzel bir tane mutfak yapıyorum. Hadi bakalım şurayı da şöyle yaptık mıydı? Şöyle şöyle tamam. Buraya da bunu koydum. Buraya da bunu koyduktan sonra gördüğünüz gibi mutfağımız da hazır. Arkadaşlar burada da bir tane şöyle küçük bir oda yapacağım buraya da. Tamamdır. Şöyle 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 tamam. Gördüğünüz gibi buraya da şöyle hızlı bir şekilde güzel bir oda yapıyorum. Şöyle burayı da açalım. Tamamdır arkadaşlar. Burası da benim yatak odam olacak. Tamamdır. Şöyle hemen hızlı bir şekilde burayı da şöyle kaplayalım. Şöyle tamam. Evet çok güzel oluyor ya. Gerçekten bu kadar güzel olacağını beklemiyordum ben. Ama zamanım çok kısaldı. Hızlı olmam gerekiyor. Tamamdır, burayı da yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı da şöyle yapıyoruz. Bir tane yatak koyacağım. Şöyle güzel bir yatak olsun. Tamamdır. Ay çok güzel oldu bu ya. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Buraya da bunu şöyle bir tane de buraya gardırop koyacağım arkadaşlar. Şuraya da şunu koyduk muydu? Bir tane de bilgisayar koyacağım ya. Evet bilgisayarsız olmaz arkadaşlar. Tamam şöyle hemen bilgisayarımız nerede? Burada bilgisayar masası yok mu ya? Ay göremiyor muyum yoksa? Gördüm tamam. Buraya da bunu koyduk muydu? Evet şu anda gördüğünüz gibi bir tane de buraya sandalye koyalım arkadaşlar şöyle. Evet burası var ya mükemmel oldu ya. Gerçekten mükemmel oldu. Şuna bakın. Kapıyı da şöyle koyduk muydu? Tamamdır. Benim yerim hazır.
Senin de zaten süren bitti.
Tamam tamam çıkıyorum ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası da hazır şu anda. Çok güzel oldu ya.
Yağmur, senin biraz dakikan vardı, yalan söylemeyeyim ama ben yani hızlı bitirmek istedim ya. Bence kötü yapmışsındır.
Ya var ya seni öldürürüm ya. Bana bir daha böyle bir şey yapma sakın. Neyse bari madem biraz daha dakikam vardı şuraya da şöyle yapayım ya. Heh, tamam, daha güzel oldu arkadaşlar. Bence daha güzel oldu. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, benim 10 dakika sürem var. Ben çok rahatım bu konuda. Ben size öyle diyeyim yani. <laughs> Anlayın siz deadpies ailesi. O zaman arkadaşlar süremiz başladı. Hadi bakalım, bizim de süremiz başladığına göre şimdi şuraya güzel bir tane gizli geçit yapalım arkadaşlar. Şöyle 3 tane şeyli arkadaşlar. Tamamdır, şöyle. Buradan bir merdiven inecek tabii ki. Şöyle olacak şekilde. Tamamdır. Hop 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 şöyle. Tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Ondan sonracığıma burada da şöyle inelim arkadaşlar. Tamamdır. Gördüğünüz gibi çok güzel bir gizli geçit olacak arkadaşlar. Emin olabilirsiniz deadpies ailesi. Şurayı şöyle indirelim arkadaşlar. Biraz daha insin. Tamam. Bu arada arkadaşlar gerçekten hiç görünmez olacak. Yani direkt hiç bir şekilde gözükmeyecek. Tamamdır. Şimdi bunları gördüğünüz gibi bu şekilde koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Tamam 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 tamam. Şöyle hadi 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 biraz daha biraz daha. Tamamdır. Şöyle gördüğünüz gibi buradan bir merdiven iniyor. Şimdi buranın üstünü kapattım çünkü burayı gizli geçit yapacağım arkadaşlar. İzleyin şimdi nasıl yapıyorum deadpies ailesi. Burayla burayı seçiyorum arkadaşlar. Tamam, şimdi burayla burası oldu arkadaşlar. Bakın şimdi nasıl oldu ben sizlere hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi burayı hızlı bir şekilde kırıyorum. Şöyle şöyle. Bir tane daha galiba. Aynen öyle arkadaşlar. Şöyle olacak şekilde bakın. Hop. Evet, şimdi oldu arkadaşlar. Bakın Allah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gizli geçidimiz hazır şu anda. Bakın buradan böyle inebiliyoruz arkadaşlar. Tabi bu böyle bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Şimdi buralarını hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi demirle kaplıyorum arkadaşlar. Tamamdır, şurayı da demirle kaplayalım. Şimdi bu gizli geçit arkadaşlar öyle sandığınız gizli geçitlere benzemez deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi buradan şöyle bir tane buraya bir yol. Tamamdır, buraya şöyle kuvarsla yapalım arkadaşlar. Burası demirli olsun. Bir dakika, demiri şöyle seçelim. Tamamdır, buradan da böyle, buraya da böyle. Şimdi buradan bir kapı yapacağız ama kapımız felaket bir kapı olacak arkadaşlar. Yani bakın izleyin görün. Evet, kapımız gördüğünüz gibi bir tane böyle kasa olacak. Şuraya da bir tane gördüğünüz gibi keypad koyuyoruz arkadaşlar. Bunun şifresi de 3838 olsun. Tamamdır. Gördüğünüz gibi bakın yeşil yandı ve kapıyı açabiliyoruz. Bu şekilde bir gizli geçit oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan böyle bir tane şöyle gitsin şuraya kadar. Tamamdır. Şuraya kadar biraz daha gitsin, biraz daha gitsin. Ondan sonracığıma şundan şöyle olsun. Tamam. Şuradan şuraya, şuradan şöyle, tamamdır. Gördüğünüz gibi şimdi komutlarla yapıyorum. Evet, tam burası şu an güzel bir oda oldu. Şimdi burayı hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi hatta şunu da kapatacağım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle 7 olsun. Evet, şöyle böyle mi olsun? Böyle olsun bence. Tamam arkadaşlar, böyle de gerçekten çok kıyıcı bir yer oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar bence. Sizce nasıl oldu? Yorumlara yazın. Şurayı da şöyle kapatalım. Burayı da şöyle kapatıyoruz. Tamamdır. Acaba Yağmur'unki nasıl oldu? Onu merak ediyorum ben arkadaşlar. Fakirinki nasıl oldu? Ama benimki bence felaket güzel oldu. Tamamdır. Şuraya şunu koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar böyle bir tane tam karşısına olacak şekilde şundan şöyle koyalım. Tamamdır. Bir tane buraya tabii ki modern table.
Şöyle bir tane buraya modern table koyuyorum arkadaşlar. Bunun üstüne yemekler koyacağım deadpies ailesi. Yemekler neredeydi? Tamam burada arkadaşlar. Şöyle yemekleri rastgele alalım arkadaşlar. Şu şekilde koyuyoruz. Vallahi mükemmel oldu ya. Oğlum burası gerçekten güzel oldu. Burası havasız kalmasın diye bir tane de şuraya fan koyalım arkadaşlar. Dönsün o da. Şuralara birazcık bitki koyalım arkadaşlar şu şekilde. Tamamdır. Bir tane şuraya arkadaşlar bir tane akvaryum koyacağım deadpies ailesi. Şöyle tamamdır. Bir tane de şöyle küçük bir akvaryum olsun arkadaşlar. Şu şekilde. Tamam arkadaşlar çok güzel. Ve buralara birer tane şöyle bahçe süsü koyacağım. Çok güzel bir görüntü elde edeceğiz arkadaşlar bu sayede. Arkadaşlar daha benim var ya zaten bolca zamanım var. O yüzden burayı gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde siyah bir şeyle mi kaplasam ya? Şöyle mi yapsam arkadaşlar? Böyle böyle bence güzel bir görüntü oldu mu? Bence tatlı oldu. Güzel oldu arkadaşlar. Güzel. Şimdi burayı böyle bırakabiliriz bence. Buradan bir tane şu tarafa doğru bir tane benim odam olacak şekilde arkadaşlar yapacağım ben. Tamamdır. Şöyle 3, şöyle 3 tane buraya, 3 tane şuraya olacak şekilde. Tamam. Ve bir tane de şuradan şöyle basalım arkadaşlar. Tamam, şuraya doğru gidelim. Evet, burası da benim odam olsun arkadaşlar. Şöyle bir yer açtık. Tamam, şimdi bu odanın teması arkadaşlar bence mavi olsun deadpies ailesi. Dur bir dakika, şimdi mavi olsun dedik ya. Şöyle olacak o zaman. Şu şekilde. Evet, böyle bir yer olsun arkadaşlar. Bu şekilde olsun gördüğünüz gibi. Tamamdır. Buraları da şöyle demirle kaplayalım gene. Çünkü arkadaşlar gizli geçit dediğin sığınak olur yani. Sığınakta tabii ki güvenli olması lazım. deadpies ailesi. Yani bunu da söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum. Tamam, şimdi yatağımızı alalım arkadaşlar. Şöyle. Hatta ben şuraya daha güzel bir yatak seçeceğim arkadaşlar. Bence var ya buraya gidecek en güzel yatak bu olabilir mi? Evet bu arkadaşlar, bence de bu. Buraya da tabii ki arkadaşlar şunlardan gider. Şöyle şöyle. Buraya bir tane şöyle saat koyalım deadpies ailesi beyaz. Bir tane gardırop koyalım arkadaşlar şuraya. Bir tane ayakkabılık koyalım arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Şuraya bir tane giysi, şöyle ayakkabı. Şimdi tabii ki güzel bir tane şuraya bir masa hazırlayalım arkadaşlar. Masa dediğimiz nasıl olur? Şöyle bir tane bilgisayar masası çizelim arkadaşlar buraya. Şöyle hop şöyle üçlü arkadaşlar. Tamamdır. Bir tane de şöyle kasasını şuraya koyalım. Tabii bir tane güzel bir tane şöyle aynen öyle tam olarak bu şekilde bir tane oyuncu koltuğu. Bir tane güzel bir tane arkadaşlar ne seçelim? Bence şöyle bir bitki koyabiliriz buraya. Güzel oldu. Bir tane de bundan. Ay bir dakika dur. Şöyle tamamdır. Şuraya da bir tane bundan koydum. Ama bunu şöyle koysak daha güzel olur. Mavi mavi arkadaşlar. Abi o da var ya süper oldu. Gitar koyalım, gitar. Gitar koyalım. Ondan sonracığıma birazcık da mavi posterlerden koyalım şöyle. Buraya bir tane şöyle gitar. Tamamdır şöyle. Buraya da şu şekilde olacak şekilde bu şekilde güzel oldu abi. Vallahi çok güzel oldu bence. Tabi burası da bir şifreli oda olsun bence arkadaşlar. Kapısını şöyle koyalım. Bir tane de keypad koyalım buraya. Tamamdır. Şifresi de bunun arkadaşlar 1 2 3 4 olsun. Bu basit olsun şöyle. Evet çok güzel oldu burası da. Tabi benim evim güvenli olduğu için kamerayla ben burayı izlemek istiyorum. Bir tane buraya koyalım arkadaşlar. Bir tane ondan sonra şuradan geçelim. Şuralara koyalım. Bir tane buraya olsun. Aynen öyle arkadaşlar.
Bir tane de gizli geçidimizi kim görüyor diye arkadaşlar. Bence şuraya koysak güzel olur arkadaşlar. Tamamdır, bakalım şöyle. Evet, gizli geçidimiz burada. İkinci kameramız. Bu da birinci kameramız, içini görüyor. Çok güzel. Birazcık daha inelim arkadaşlar aşağı. Şimdi buraya başka ne yapılır? Daha zamanım var abi. Bolca zamanım var ya. Bitmiyor süre arkadaşlar. Çok güzel vallahi. Tamam dur. Bir tane o zaman kendime silah odası, kılıç odası, bilmem ne bir şeyler yapayım. Tamamdır. Şöyle hemen buraya alalım arkadaşlar. Şurayı açıyorum gördüğünüz gibi. Bu arada zamanımız gene de fazla kalmadı bence. Şöyle yapalım. Tamam dur oğlum. Şöyle elim ayağıma dolaştı arkadaşlar. Zamanımız bitecek ya. Az kaldı vallahi. Yapacak bir şey yok. Tamamdır. Şöyle yapalım. Şuraya kadar şöyle olacak şekilde bence güzel oldu burası. Şuraya demir yapalım arkadaşlar. Gene her zamankinden şöyle. Tamamdır. Burayı şöyle kır. Aa, bir dakika. Burada bir orantısızlık var ama bu orantısızlığı şöyle küçülterek odayı düşürebiliriz yani. Tamamdır. Böyle bence çok güzel oldu şu anda. Çünkü bu oda küçük olması lazım zaten arkadaşlar. Yani bu oda sonuçta silah odası. Şimdi standlarımızı koyalım. Ben buraya kaç tane stand koyacağım? Ben buraya 1 ve 2 tane olacak şekilde stand koyacağım. Bir tane zırhımız şu olacak arkadaşlar. Bakın bu zırhları buraya şöyle koyacağım. Tamamdır. Gördüğünüz gibi bu zırhlar çok güzel. Bir tane de şöyle bu zırhı koyacağım arkadaşlar. Dur, bu değil. Tamamdır. Buraya da bunu koyacağım gördüğünüz gibi. Şöyle şöyle gördüğünüz gibi felaket oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu ya. Gördüğünüz gibi buralara da şöyle çerçeveleri koyacağım arkadaşlar. Yani bunlarda da kılıç olacak. Tamamdır. Kılıçlarımızı seçelim. Bir tane şu olsun. Bir tane bu olsun. Ondan sonra bir tane bu olsun. Ve bir tane şu büyük elmas kılıç olsun arkadaşlar. Tamamdır. Kılıçlarımız da çok güzel. Buraya da gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle raflar koyacağım. Raflara da tabii ki silahlar koyacağım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle olacak şekilde. Silahlarımızı da alalım şöyle. Başka şunlardan da al. Şunu da al. Şunu da al. Evet, şu anda gördüğünüz gibi silahlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Lan vallahi var ya süper oldu. Bu gizli geçidi bu kadar güzel olacağını düşünmüyordum arkadaşlar. Lakin felaket oldu bence. Sizce nasıl oldu yorumlara yazın. Tamamdır. Evet, son saniyelerimiz hızlı bir şekilde ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şimdi izleyin beni şimdi. Buraya bir tane gizli geçit yapacağım. Şöyle olacak şekilde tamamdır. Bakın şöyle. Burası mesela kapandı. Şöyle hop tamamdır. Burayı da böyle gördüğünüz gibi dönebilen bir kapı yapalım. Tamamdır. Gördüğünüz gibi kapımız da hazır şu anda. Kapımız gördüğünüz gibi bu şekilde açılıyor ve bu şekilde kapanıyor. Ve burayı bulmaları imkansız arkadaşlar. Bakın hiçbir şey belli değil. Tabii ki biz ne yapacağız? Kameralarımıza bir tane daha kamera koyacağız. Şuraya olacak şekilde tamamdır. Evet, şu anda sürem dolmuş bulunmakta arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kapatalım şöyle gizli geçidi. Tamamdır arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi her yeri görebiliyorum. Her yere erişimim var şu anda. Ve her yeri her şekilde görebiliyorum gördüğünüz gibi. Fakir, Yağmur hazır mısınız? Paravanlar iniyor.
Aşkım ben hazırım ya.
Birader ben de hazırım.
Tamam o zaman paravanlar insin. Evet, paravanlarımız inmiş bulunmakta. Hadi bakalım. Evet, paravanımız indi. Gördüğünüz gibi paravanımız açıldı. Yağmur vay gizli geçit diyorsun he.
Aşkım tabii ki ya, vallahi ben ağaca yaptım. Felaket oldu, ben sana söyleyeyim.
Göreceğiz bakalım. Dur bir de fakire bakalım arkadaşlar. İndirelim şöyle. Lan sen ne yaptın?
Ben de yere yaptım. Felaket oldu birader bak 10 yani bir dakikalık böyle oldu.
Vay, fena değil bir dakikalık olmasına rağmen. Oo arkadaşlar böyle iniliyor galiba. Aynen. Bu kadar mı? Bu mu yani? Fakir oğlum bu kadar mı ya?
Lan oğlum bir dakika süre verdiniz, ne yapabilirim ya? Allah Allah ya, yeter be.
Tamam tamam, sinirlenme hemen de bu gizli geçit de durmuyor ki kardeşim. Çık bakalım sen şuradan bir tane. Arkadaşlar bu gizli geçite benziyor mu? Yani kocaman bir yerde kapı var arkadaşlar. Böyle gizli geçit mi olur? Neyse Yağmur'unkine bakalım.
Aşkım benimkine içeriden giriyorsun bak, git ağacı zorlat kapısını.
Bir dakika, ağaçta kapı mı var? Vay bak bu çok güzel olmuş fakir, gördün mü? Bir de seninkine bak.
Lan konuşma lan, seninkini de göreceğiz. Sende hiçbir şey yok birader.
Sen öyle zannet, hiçbir şey yok zannet. Sen bekle oğlum bekle, daha benim gizli geçidimi görmedin sen. Arkadaşlar inelim bakalım aşağı doğru. Vay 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 vay, Yağmur'a bak hele, güzel yapmış güzel. Burası da ne, odası mı? Tamam, 5 dakikalığa göre bence çok güzel. Ama 10 dakikalık olarak benimki kazandı.
Ya emin misin? Göreceğiz bakalım seninki neredeymiş birader, hadi.
He, gel de göstereyim ben sana gününü, gel. Hadi bakalım arkadaşlar, buradan böyle çıkıyoruz. Fakir gelsin bakalım, bekliyoruz.
Lan şimdi seninkine başlayacağım, çıkamadım buradan Yağmur.
Hadi oğlum çıksana ya. Bir gizli geçitten çıkmayı başaramadım be kardeşim. Kapat şunun kapısını, gel.
Nerede? Ben kazandım oğlum, sen kaybettin.
He, sen öyle zannet fakir. Al kardeşim sana gizli geçit. Al. Ne oldu?
Yok artık, bu ne lan?
Ya ne oldu? Gel gel gel. Daha bak burada şifre var. Burayı açamazsın. Aa, yeşil yanıyormuş. Kapı şifresi açık kalmış arkadaşlar. Bak şimdi bir daha dene.
He, açamam mı, açamam mı? Lan açılmıyor. Açıl, açılsana lan. Birader bu açılmıyor.
E oğlum sana dedik. Bak şimdi nasıl açılıyor izle. Hop gördüğün gibi açıldı. Arkadaşlar burası da böyle. Gördüğünüz gibi burası da benim gizli geçidim.
Güzelmiş birader. Bu kadar mı?
Bu kadar değil fakir. Gel burada bir tane daha yer var. Şimdi bak 1, 2, 3, 4 yazıyoruz ve giriyoruz. Burası da benim odam kardeşim.
Vay canına. Felaket olmuş lan.
Ya fakir daha bekle, bitmedi oğlum. Gel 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 gel. Gel daha gel. Fakir gel kardeşim.
Geliyorum bir dakika, aç kapıyı. Heh, geldim.
Heh, gel kardeşim. Bak burada bir tane daha gizli geçit var. Burayı bulman imkansız. Burası da silah depom ve kılıç depom.
Vay canına, bu ne oğlum? Lan birader harbiden sen kazandın ha.
Ya tabii ben kazanırım oğlum. Şuna bakın.
Ay olamaz, zombi istilası oluyor, hemen ben çukuruma kaçayım. Ay bana zarar vermeyin, gidin buradan gidin. Arkadaşlar gizli geçidime kaçtım ya, zombi istilası oldu gördüğünüz gibi. Ay çok korkuyorum, umarım buraya gelemezler. Kapılar kilitli de değil ya.
Fakir neyse kardeşim gel bakalım dışarı çıkalım. Bak buranın bir de bir özelliği daha var.
Neymiş birader o?
Bak elimdeki bu monitörden nerede ne olduğuna bakabiliyorsun. <gasps> İçeride zombi var fakir. Olamaz, bir dakika. Dışarı Lan oha ne oluyor? Fakir zombi istilası var. Şu kıyafetleri hemen giy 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 giy. Giy kardeşim giy.
Tamam tamam giyiyorum.
Arkadaşlar olamaz. Şuradan silahımı alayım. Hadi bakalım gel bakalım buraya. Tamam birini indirdim. Arkadaşlar şuradan birkaç tane de silah alalım. Tamamdır deadpies ailesi. Şöyle şöyle şöyle. Gördüğünüz gibi şu silahları da alalım arkadaşlar. Tamam çok güzel oldu.
Giydim ben de, şuradan da bir tane kılıç alıyorum.
Al al fakir al, bir tane kılıç al. Ben şu kılıcı alacağım. Bu kılıç güzel bir kılıca benziyor. Şuna bakın, devasa bir kılıç. Tamamdır arkadaşlar. O zaman şöyle gidebiliriz artık. Haydi bismillah. Fakir yürü lan yürü. Arkadaşlar gizli geçidimize sızmışlar. Lan lan lan. Oğlum oğlum gelmeyin. Gelmeyin. Kapat lan şurayı, kapat. Allah biri girdi. Fakir oğlum hızlı ol.
Tamam lan tamam geldim. Hadi birader ben de bir tane silah alayım.
Git silah al çabuk. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Gizli geçidin kapısını açalım şöyle hemen hızlı bir şekilde. Allah kaç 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 kaç. Gizli geçidime girmişler. Fakir öldür şunları, öldür. Al al sana al sana al sana al sana. Oğlum gelin lan buraya. Hepinizin işini bitireceğim lan. Gelin buraya. Heh, tamamdır. Bak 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 hele. Orada ne yapıyorsunuz lan? İnin lan aşağı bak. Gizli geçidime giren var mı? Giren yok. Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çoğu da orada. Şöyle hepsinin işini bitiriyorum arkadaşlar. Gel buraya gel gel. Al bakalım al bakalım al bakalım. Şöyle sen de al sen de al. Tamamdır. Ulan gizli geçidim sayesinde var ya neler oldu arkadaşlar, şuna bakın.
Harbiden senin gizli geçidin olmasaydı ölürdük birader.
Öyle kardeşim öyle. Neyse artık videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Sergi ben Mekan Urbin. Hadi bakalım deadpies ailesi hızlı bir şekilde videoyu beğenin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gizli geçitlerimiz böyle oldu. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın. Hadi bakalım tıkla tıkla. Ne duruyorsunuz abi? Tıklasanıza şu videolara ya. Hadi. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın. Ortamda kanalı unutmayın arkadaşlar. Konuşamadım. Bay bay.